EYT'lilere bir şartla ikinci emekli maaşı avantajı. Yeminli Mali Müşavir Ahmet Kurtuluş, 44-46 yaşında emekli olan EYT'liler 8-10 yıl sistemde kalmaları şartıyla ikinci bir emekli maaşını hak edecekler, dedi. Emekli maaşı bağlama işlemleri Nisan ayında tamamlanan EYT'lilerin bayram ikramiyeleri bugün ödenmeye başlıyor. Yeminli Mali Müşavir Ahmet Kurtuluş EYT'lilerin BES avantajını değerlendirdi. Milliyet'e konuşan Kurtuluş açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Bireysel emeklilik sistemi, BES ile ilgili en önemli avantaj devlet katkısıdır. Yatırılan BES primine 10 yıl sistemde kalmanız ve 56 yaşını beklemeniz şartıyla %30 devlet katkısı sağlanmaktadır. İkinci bir emekli maaşını hak edecekler. EYT'lilerin yaş ortalamasının 48 olduğu düşünüldüğünde ve hatta 44-46 yaşında emekli olan EYT'liler olduğunu düşündüğümüzde bu kişiler 8-10 yıl sistemde kalmaları şartıyla ikinci bir emekli maaşını hak edeceklerdir. 230 binası Türk Lirası emekli ikramiyesi ya da 2 binası Türk Lirası maaşı hak edecekler. Örneğin 1000 Türk Lirası BES ödemesi yapan bir EYT'li 10. yılın sonunda devlet katkısıyla beraber yaklaşık 230 bin Türk Lirası emekli ikramiyesi ya da yaklaşık 2000 Türk Lirası 10 yıl boyunca emekli maaşı hak edeceklerdir. 10 yıl ve 56 yaş şartı gerekli. Devlet katkısı hakkını elde edebilmek için 10 yıl ve 56 yaş şartlarının bir arada sağlanması gerektiğinden çalışanların bu ihtimali de ciddi bir şekilde değerlendirmeleri gerektiği kanaatindeyim. Çok daha yüksek gelir getireceği kesin. Devlet katkısıyla birlikte elde edilecek gelirin herhangi bir yatırım aracından çok daha yüksek bir gelir getireceği kesindir. EYT'lilerin bu fırsatı iyi değerlendirmesini tavsiye edebilirim. Açıklanan enflasyon oranları bu şekilde devam ederse, refah payıyla birlikte Temmuz ayında %30 zam beklediğimizi daha önce belirtmiştik. 9-10 bin Türk Lirası bandına yükselecek. Bu artış oranı aynı şekilde promosyon ödemelerine de yansıyacaktır. Yani şu an 7.000, 8.000 Türk Lirası arası olan bankaların tekliflerini 9.000, 10.000 Türk Lirası bandına yükselteceklerini tahmin ediyorum. Ancak bankaların bu promosyonları 3 yıllık bir süre için verdiklerini çalışanlar göz önünde bulundurmalıdır.
Emeklilerin promosyon anlaşmasını iptal edip yeni bir anlaşma sağlamaları gerekmekte. Bu durumda bankalarda cayma bedeli talep etme hakkına sahip. Cayma bedeli ise sağlanılan promosyonun faydalanılan tutarı kadar olmaktadır. Artısını eksisini hesap edip çalışanlar buna göre yeni promosyon anlaşması için müracaat etmeli ya da aynı anlaşmayla devam etmelidir.